Bu videomuzun konusu dünya koordinat sistemidir ve bununla birlikte mevki terimlerinden bahsedeceğim. Arkadaşlar öncelikle temel seyir bilgisi olanlar bu ve bundan sonra gelecek birkaç videoyu pas geçebilirler. Şimdi konumuza geçelim. Dünya koordinat sistemindeki enlem ve boylamlar bunlar değillerdir. Ne demek istiyorum? Günümüzde hala kullanılan ve değişmeyen 1970'lerden kalma eğitim müfredatını unutun ve alın atın çöpe gitsin. Ve gelin 3 boyutlu bir konuyu 3 boyutta işleyelim.
Bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in yüksek bedeninde ufkunda yeni bir güneş gibi doğacaktır. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Öncelikle ana yönleri bilmeyeniz yoktur. Bu ana yönler hemen her yerde karşımıza İngilizce çıkacağı için ben bunları İngilizce yazmak istedim. Şimdi ben yine de bunlardan kısaca bahsedeyim. North kuzey, South güney, East doğu, West de batıdır. Şimdi dünya koordinat sisteminde üzerinden geçtiğini varsaydığımız enlemler ve boylamlar vardır. Enlemler ekvatordan başlayıp kuzeye ve güneye doğru çapları küçülen dairelerdir. Bakın şu şekilde. 90 kuzeyde, 90 güneyde olmak üzere toplamda 180 tane enlemimiz var. Ve bunlar da birbirine paraleldir. Ve bunların arasında 60 millik bir mesafe vardır. Yani 111 kilometre 120 metredir. Aralarındaki açısal mesafesini de yer küresini merkeze alırsak şu şekilde bunların arası 1 derecedir. Şimdi burada boylam mantığı biraz farklı işliyor. Öncelikle boylamlar daire değil, bakın şu şekilde birer yaydan oluşuyor. Şöyle şurası bir yay, şurası bir yay. Şimdi bunlar arkasındaki diğer bir yayla birleştiği için daire gibi görünüyor. Yalnız bu boylamlar Greenwich noktasından başlayıp 180 derece doğu tarafta, 180 derece batı tarafta olduğu için bu taraftaki bir boylam değeri batı taraftaki bir boylamla birleştiği için bu bir daire şeklinde alıyor. Yalnız aslında bu bir yaydır. Bu yayların arasındaki zamansal fark ise 4 dakikadır. Ayrıca boylamlara sadece ekvatorda 60 millik mesafe var. Şu şekilde açıklayayım size. Şimdi bakın burası 60 mil ise yukarıya kuzeye gidildikçe bu aralarındaki mesafe daralıyor, küçülüyor. Bakın şimdi burasıyla burası eşit değil. Bu yüzden sadece ekvatorda 111 kilometre, 120 metre yani 60 millik mesafe var. Ben burada boylamları 12 tane batıya, 12 tane doğuya çizdim ki daha kolay anlaşılabilsin. Normalde burada gördüğünüz her bir boylam arasında 15 boylam daha var ve dolayısıyla asıl görüntüsü daha sık bir biçimdedir. Enlemleri de bu şekilde anlaşılır bir şekilde çizmeye çalıştım. Normalde bunların arası daha sık. Buradaki yaylar ve daireler haritaya düzlemsel bir şekilde geliyor. Bunun sebebi ise ekvatoral merkator haritalandırma tekniğidir. Ve biz bu eğrileri birbirine dik düz çizgiler şeklinde görürüz. Tabi düzlem seyrinde de oldukça işimize yarıyor. Bu haritalandırma tekniğini de daha sonra başka videoda inceleriz. En azından kafanızda herhangi bir soru işareti kalmaz. Burada enlem ve boylamlar düzlem seyrin yanı sıra Göksel seyir gibi, zaman hesaplaması gibi hemen her yerde karşımıza çıkacak. O yüzden ilk olarak bunları iyi öğrenmekte değil, bunların mantığını kavramakta büyük fayda var. Bu arada her boylamın arası neden 4 dakikadır? Gelin bu soruyu cevaplayalım. İlkokul matematiğiyle anlatacağım. Rahat olun, basit bir konu. Şimdi dünyamız güneşe göre kendi etrafındaki dönüşünü 24 saatte tamamlıyor. Ancak buraya dikkat, daha basit anlaşılması adına tıpkı göksel seyirdeki gibi nispi olarak dünyanın değil de güneşin dünya etrafında döndüğü varsayılır. Bu mantıkla güneş dünyanın etrafındaki dönüşünü 24 saatte tamamlıyor. Bu anlattıklarımı kısa kısa notlar halinde tutabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa elimden gelince seve seve cevaplarım. Bu arada 4 dakika bir boylama denkti. Peki bir güneş saati için kaç boylam gerekir? Yine ilkokul matematiğiyle birlikte cevaplayalım. Şimdi 4 dakika bir boylama denkti. Basit bir içler dışlar çarpımıyla 60 bölü 4'ten 15'i buluruz. Ben bunları hazır bir şekilde de verebilirdim. İşte bir boylam 4 dakika, 15 boylam 60 dakika. Ama ben istiyorum ki işin mantığını kavrayın. Gerisi zaten gelir. Seyir dediğiniz olay zaten mantık ve matematik geometri işidir. Arkadaşlar elimden geldiğince size bildiklerimi aktarmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize değer katın. Selametle.